Arkadaşlar bugün Konyaaltı Kabuk Midye'ye geldik. Sizler için midye ve kokoreci tadacağım. Hadi başlayalım.
Bir tanesi Türk Camii hocası, biri Zülaba Camii hocası.
Ruhsat abi kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Senin ismin nedir?
Adım Torhan.
Hoş geldin.
Bana kendinizden ve Kabuk Midye'den bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Nusret. dört yıldır Kabuk bünyesinde çalışıyorum. Mutfak şefiyim. Kabuk olarak da kokoreç, midye, köfte olarak misafirlerimize hizmet sunmaya çalışıyoruz. Bu hizmeti de en iyi şekilde vermeye çalışıyoruz.
Bugün bize neler yapacaksınız?
Bugün sana kokoreç yapacağız. Taco yapacağız. Midyelerimizden size tattıracağız.
Tamam.
Tamam. İstersen birlikte yapalım bir kokoreç.
Olur.
Şimdi daha önceden ızgaramızda pişirdiğimiz kokoreçlerimizi misafirlerimizin damak lezzetine uygun olarak kızartıyoruz. Bunların güzelce iki tarafının da pişmesini sağlıyoruz. Şöyle ardından sandviç ekmeğimize şöyle hazırlayacağımız kokoreçe uygun olarak kesiyoruz. Ekmeğimizin iç kısmını ızgarada ısıtıyoruz. Daha sonrasında dış kısmını işleyeceğiz.
Peki kokoreç neyden yapılıyor?
Kokoreç yöremizde yetişen küçükbaş hayvanlardan, özellikle kuzu kokoreçten, yani kuzunun bağırsağından yapılıyor. Bunlar entegre tesislerde güzelce temizleniyor, işleniyor, sarılıyor. Yine bu transfer aşamasında uygun derecelerde, uygun dolaplarda bize ulaşımı sağlanıyor. Biz bunları burada pişirip misafirlerimize uygun hale getiriyoruz.
Bağırsak böyle mi?
İşlenmemiş hali bu şekilde, evet.
Ben ne yapabilirim?
Sana maşamı verebilirim. Kokoreçleri çevirebilirsin.
Şimdi sonraki aşamada bıçak kullanacağımız için bu sana uygun bir şey değil.
Evet.
Orada ben sana yardımcı olacağım. Şöyle içini de kızarttığımız ekmeğimizi alacağız. Şöyle bir porsiyonluk kokoreçimizi alacağız. Bunu da satır yardımıyla ekmeğimizin arasına şöyle baharatlarımızla daha da lezzetlendiriyoruz. Son aşamada ekmeğimizi süslüyoruz. Ekmeğimizin dışını da hem daha çıtır, üzerine sürdüğümüz şey tereyağı, üzerinde kekik ve pul biber.
Üzerine sürdüğünüz şey ne? Hmm. Çok güzel kokuyor.
Ekmeğimizi de güzelce kır, kızarttıktan sonra lezzet tatmaya hazır.
Oo, mis gibi kokuyor. Merakla bekliyorum lezzeti nasıl. Bu arada bana kabuk midye ile bilgi verir misiniz?
Tabii ki Kabuk Midye beş yıldır Antalya'da varlığını sürdüren, iki tane şubesi olan bir işletmemiz. Adını midyeden aldı. Midye kabuklarından aldı. Böyle bir konsept geliştirdik. Güzel işliyor. Sabah on ikide açıyoruz. Gece dörde kadar sürekli hizmet veriyoruz. Günün her saatinde taze ve sıcak midyemiz, taze ve sıcak kokoreçimiz bulunuyor. Şöyle geçelim. Şöyle yaklaş istersen sana takoyu daha yakından, evet.
Taco için mi?
Taco için de pişirdiğimiz kokoreçi daha ince bir şekilde kesiyoruz, doğruyoruz.
Taco için baharatı tezgahımızda döküyoruz. Yani baharatları harmanlayıp şöyle taco kabuğunun içine şöyle yine restoranımızda hazırladığımız özel soslarımızla servis ediyoruz biz bunları. Devam <laughs> hazırlayıp.
Antalya'da hava çok sıcak. Ocağın başında çalışmak çok daha sıcak.
Tabii.
Size çok kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederiz. Misafirlerimiz için her an en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Şöyle takomuzun son yine süslemesini baharatlarımızla yapıyoruz. Şöyle afiyetle.
Teşekkürler.